Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Bir cuma kapanış sonrası birkaç tane hisse analizinde bulunalım. İlk hisse analizimiz KOZAA olacak. Ee, KOZAA hissesi biliyorsunuz arkadaşlar teknik olarak e, geçtiğimiz hafta içerisinde formasyonunu tamamladığını ve bu bölgede elli bir doksanlı seviyelerde bir ikili tepe yapma ihtimalinden bahsetmiştik. Teknik açıdan e, bu bölge alanına geldiğini ve yine bu bölgenin e, sınırında bir kapanış yaptığını görüyoruz teknik olarak. E, hisse fiyatlamasında dört saatlik destek bölgesi olarak kırk dokuz kırk elli bir seksen beş seviyeleri önemli destek, yakın destek noktaları olarak takip edilebilir. E, bu bölgede oluşturmuş olduğu zirve bölgesi olarak ifade edebileceğimiz hemen şu alanı işaretleyelim. Şöyle zirvede bir ikili tepe alanı oluşturdu hisse fiyatlaması. Bu bölgeyi artık e, direnç bölgesi olarak e, takip edeceğiz. elli üç kırk beş ve elli bir doksan beş hattı e, hissenin bu bölgede kırmakta zorlandığı alan olarak karşımıza çıkmış durumda. Teknik açıdan bu bölgenin üzerindeki günlük kapanışlarda hisse fiyatlaması tekrardan aylık R iki seviyeleri olan e, elli yedi altmış dokuz seviyelere doğru gitme ihtimali söz konusu olacaktır teknik açıdan. E, yine bu bölgeyi şöyle işaretlememiz gerekirse hemen biliyorsunuz bu noktalarda ufak çanakları gördük mü hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir elips oluşturup veya daire adına ne derseniz şöyle bir işlem başlatıyoruz. Bu bölgenin üzerine çıktığı zaman, yani elli üç kırk beş direncinin üzerine çıktığı zaman hissenin bu çanağı yukarı doğru zaman içerisinde katlamasını bekliyoruz. Yani teknik açıdan hisse fiyatlaması elli üç kırk beş üzerine attığı takdirde altmış iki on beşli fiyatlara gitme eğilimini güçlendirecek ve yoluna devam etme imkanını bulabilecektir. Şöyle günlük periyotta da aldığımızda hissenin hacim ağırlıklı ortalama yirmi iki desteğine kadar sarkıp buradan güzel bir destek alarak yukarı doğru bir tepki verdiğini ve aylık R bir seviyesi olan elli bir altmış yedi seviyesinde üzerinde bir kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz elli bir doksanda. Bu da hisse için oldukça olumlu yansıyacak bir görüntü sergileyecektir teknik açıdan. H U L on dört elli yüz sıralı dizilimini günlük periyotta gayet güzel devam ettirdiğini görüyoruz. Bu noktada H U L on dört seviyemiz elli yirmi beş destekte, kırk sekiz kırk beş H U L elli aşağı bölümde ana trend seviyesi olarak kırk üç on beşte H U L yüz var. Bu noktaların uzun yani mesafesi arttıkça daha kısa periyotlarda takip edilme imkanını e, biliyorsunuz zaten, e, bunu söylüyorum. Ama bu noktalarda tabii çok al-sat sinyalleri oluşturduğunda hatırlatmakta fayda var. O yüzden özellikle dört saatlik periyotlarda e, Hacim ağırlıklı ortalama yirmi iki veya bunu otuz dörde çevirerek takip edebilirsiniz hisse trendini. Ayrıyetten de günlük periyotta trendinde yukarı yönlü hareketini devam ettiren bir hissenin beş günlük ortalaması üzerinde kapanışlar yapmaya devam ettiği sürece potansiyelini koruyacağını sürekli ben ifade etmeye çalışıyorum. Onu da hemen şöyle göstermeye çalışalım. Şu elli beşi beş yapayım. Hemen şuradan E M A seçelim. Ve uygulaya bastıktan sonra baktığımızda arkadaşlar beş günlük ortalamasının kırk dokuz elli beş seviyesinde olduğunu görüyoruz hisse fiyatının. kırk dokuz elli beş üzerindeki kapanışlarda da devam ettiği sürece hisse fiyatlamasına eşlik edebilirsiniz diye ifade etmiş olalım teknik açıdan. Yine bu bölgede destek direnç alanlarını bu şekilde ifade ettikten sonra hemen yine güne güçlü bir kapanışla, yeni bir zirve kapanışıyla kapatan Kozal hissesine gelelim. Kozal hissesinde de aynı arkadaşlar. Bakın onlarda da o, o bölgede de yani bir E M A düzeltiyorum. E M A beşin altına sarktıktan sonra hacim ağırlıklı ortalama yirmi ikiye doğru bir geri çekilme yaşadı. Teknik açıdan şöyle dört saatlik periyotta belki daha net bir görüntü elde edebiliriz. Şunu gördüğünüz gibi bu bölgede biz hacim ağırlıklı ortalamaları daha çok kullandığımız için e, özellikle hemen onları tekrar çevirmek istiyorum. Fiyatlamanın içerisinde hacim ağırlığının olması çok önemlidir arkadaşlar. Bakın şimdi bu noktada gördüğünüz gibi hemen hacim ağırlıklı ortalamaya yaklaşan elli beş seviyesine yaklaşan hisse fiyatlaması buradan aldığı destekle yukarı doğru ikili tepe direnç hattına doğru ilerledi. Ve kapanışında bir önceki zirvesi gördüğü fiyatın daha üstünde bir kapanış gerçekleşti. Yani tarihi bir zirveye ulaşmış oldu diyebiliriz. Önünde dört yüz yirmi altı altmış yedi direnci <clears throat> affedersiniz dört yüz yirmi altı altmış yedi e, direnci olduğunu görüyoruz teknik açıdan. E, bu bölgede geri çekilme alanlarında hisse fiyatlamasını takip edileceği en yakın değerler olarak da yine e, bizim hacim ağırlıklı ortalamalarının trendinde neyi takip ettiğini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, hacim ağırlıklı yirmi iki ve elli beşli ortalamayı e, zaman zaman ihlal ederek de olsa alt bölümde E M A seksen dokuza da sarksa da e, yine bu bölgeyi yukarı doğru ittirmeye çalışan bir yapıya sahip. E, final bölümüne geldiğimizde ise teknik açıdan hani dört yüz dört yakın destek seviyesi olarak takip edilebilecek olan hissede teknik açıdan şurada bir ikili tepe oluşturduğunu ve bunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirdiğini net bir şekilde görebiliyor ve söyleyebiliyoruz. E, bu noktadan sonra da yapmamız gereken bu oluşturduğu çep, e, ikili tepe hattını kırdıktan sonra direnç bölgesine doğru e, hedefine doğru gitmesini beklemek olacaktır ki bu noktada da hedef bölgede e, üst bölümde gördüğünüz gibi beş yüz on üçlü fiyatlara doğru gitme eğilimi gösteren bir e, rakamla karşı karşıya gelebiliriz arkadaşlar. E, bu noktaları bu şekilde işaretleyip destek direnç alanlarını işaretleyerek siz de geri çekilme alanlarında destek, yukarı doğru hareketlerde direnç bölgesi olarak hedef bölgeler e, seçebilirsiniz. Şimdi e, saatlik periyotta grafik açık olduğu için bu bölgede saatlik düzeltmelerle, geri çekilmelerle karşılaşmanız gayet doğal olacaktır. Bu yüzden e, klasik olarak dört saatlik grafiklere e, bakmak bu tür e, güçlü trendlerde daha doğru bir hareket olacağını söyleyebiliriz. Şimdi bu noktada en önemli hususlardan bir tanesi hisse fiyatlamasının yukarı doğru ilerlerken e, yatay dirençleri geçtikten sonra alt bölümde R S I ve momentumun durumu da çok önemlidir. Gördüğünüz gibi bu bölgede momentum tekrar aşırı alım bölgesine girme eğilimi içerisine gösterirken aynı şekilde R S I da aşırı alım bölgesine girerek hatta bir dük olma eğilimi göstermeye çalışıyor. E, bu bölgede aşırı alım bölgesi yetmiş seviyesinin üzerine çıktıktan sonra tekrar aşağı dönmesi halinde e, düzeltme biraz sertleşebilir, düzeltme biraz agresifleşebilir. E, bu noktaları da göz ardı etmemek lazım. Yani indikatörleri takip ederken, ortalamaları takip ederken yine alt bölümdeki osilatörlerin de neler yaptığını, ne yaptığını, ne dediğini, hacim durumlarının fiyatı yukarı doğru giderken desteklediği, desteklemediğini e, dikkat etmekte fayda olacaktır. E, hissenin devamlılığı açısından, yani fiyatın yukarı doğru gidebilme eğilimini koruması açısından bu noktalar oldukça e, önemli e, hareket alanları olarak takip edilmelidir diye kısaca ifade etmiş olalım. E, yine sistematik olarak baktığımızda e, bu yapısal olarak KOZAA, KOZAL, İPEK, hani e, görüntüleri, teknik görüntüleri birbirine çok benzeyen hisseler oldukları için arkadaşlar aslında hani isimleri farklı, e, grafikleri aynı iki üç hisseyi anlatmış oluyoruz. E, normal şartlarda baktığımızda tek bir hissede aslında üç hisseyi birden anlatabiliyor gibi bir görüntü sergiliyor. üç aşağı beş yukarı her şey, her pozisyon aynı. Yakın seviyede işte dört yüz ikide bir destek alanı oluştuğunu görüyoruz. E, H U L on dört seviyesinde. E, hisse fiyatlamasında ayrıyetten güçlü diyebileceğimiz üçlü H U L destek bölgesi oluşmuş durumda. dört yüz sekiz, dört yüz altı, dört yüz beş bölgesi hisse için çok önemli. Bunun altındaki kapanışlarda hisse, e, düzeltme eğilimini, e, sertleştirebilir, düzeltme eğilimine girebilir diye ifade edelim. E, bu noktada da günlük periyotta özellikle dört saatlik hacim ağırlıklı yirmi iki ortalaması üç yüz doksanlarda göründüğünü hatırlatmış olalım. E, Bu şekilde ifade ettikten sonra son olarak İpek hissesinde de bir görüntüye bakalım. Ondaki görüntü de ne alemde diye. İşte İpek hissesi normal durumda ikili tepe hattına yaklaşmış ama aynı bölgeyi diğer hisselerdeki gibi tamamlayamamış gözüküyor teknik açıdan. Momentum ve R S I yönünü pozitif yöne değiştir, dönüştürdüğünü görüyoruz dört saatlik grafiklerde. E, yine hacim ağırlıklı ortalamanın üzerinde otuz altı yetmiş iki seviyesi üzerinde olması hisse fiyatlaması için önemli bir alt bölümde otuz beş yetmiş desteği olduğunu ifade edelim. Teknik açıdan şu bölgede bir direnç bölgesi oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani ikili tepe hattı olarak gördüğü en yüksek fiyat otuz dokuz otuz dörtlü fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Yine bir alt bölgede şöyle çok temas bölgesi olarak takip edilebilecek bir alan var. Orası da otuz sekiz otuz iki. Bu iki yatay direnci aşabilirse teknik açıdan bir otuz dokuz seksen yedi denemesi gelip bunun üzerinde kapanışlarda hisse fiyatlaması aynı şekilde diğer hisselerdeki gibi bir çanak katlama eğilimi içerisine girme ihtimali olur ki ilk önce ama dediğimiz gibi bu çanağı tamamlamalı. Çanak katlama eğilimi içerisine girdiği takdirde ve bu noktadan sonra bu hedefine gitmek isterse kırk beş kırklı fiyatlara doğru ilerleyeceğini tahmin edebiliriz. Teknik açıdan yine destek seviyelerini koruyarak ve izleyerek bu noktaları izleyecek diye ifade etmiş olalım. E, trendini zaman zaman e, hacim ağırlıklı elli beş ortalamasına doğru sarkıtarak devam eden hissede e, bu bölgede bir rezonans bölgesi oluşturarak takıldığını görüyoruz. İşte momentum ve R S I'yi belli bir noktada soğutup tekrar tepki verdi. Bu tepkiyle birlikte şu anda oluşturduğu bir önceki yani tepenin ikili tepe hattının kırılımı gerçekleştirirse teknik açıdan yukarı doğru güçlü bir ivme kazanarak bahsetmiş olduğumuz kırk beş elli fiyatlara doğru gitme ihtimalini güçlendirmiş olur. Tekniği şu an için kötü gözükmüyor ama tedbiri elden bırakmamak adına her zaman ifade ediyorum. Stop seviyelerini, trend destek seviyelerini çizerek hisse fiyatlarındaki hareketlere eşlik etmek en doğrusudur. Israrda çok gerek yok. Zira baktığımızda hissenin on sekizli fiyatlardan buralara geldiğini ve gerçek bir düzeltme haline bürünmediğini görüyoruz. Yani kısa düzeltmelerle bu noktalara gelmiş durumda. Fakat mesela şuradaki büyük çanağı katladıktan sonra bu çanağın onayına dahi tam manasıyla in, in, <coughs> affedersiniz <coughs> inmiş durumda değil. E, bu noktayı tekrar eğer alt bölgeye doğru taşıma eğilimi gösterirse hisse fiyatlamasında geri çekilme kötü senaryoda otuz birli alanlara doğru e, çekilme kapasitesini taşıdığını her zaman ifade edebilirim. E, yine e, bu bölgede arkadaşlar saatlik periyotlarda hisse fiyatlamalarında e, bu çekilme alanlarında bana göre en e, kritik yer e, E M A iki yüz otuz üç seviyesine kadar geri çekilmelerde tepki vermemesi.
E, bu noktada baktığımızda eğer kötü senaryo ile alakalı bir sıkıntı olduğu zaman misal veriyorum. Şimdi saatlik periyotta R S I dük hattına yaklaşmış durumda. Eğer bu dük hattını kırıp da aşırı alım bölgesine giremezse tekrar realize olma ihtimali doğacaktır ve bu realize sonrasında işte, e, kırılımla birlikte gelen, e, satışların gücüyle alakalı olacak şekilde kötü senaryo halinde otuz üç altmış seviyesinde bulunan M A iki yüz otuz üçe kadar sarkmalar, e, normal olarak karşılanabilir. Bunun altı sıkıntılı olur ki onun altında da aylık pivot değeri olan otuz üç on dokuz seviyesini görüyoruz. Hisse fiyatlaması için bu değerler önemli destek değerleri. Yani bu bölgeler kırılmaması gereken, yıkılmaması gereken kaleler gibi ifade etmiş olalım. E, bu kırılımları bu şekilde takip edersek, e, hisse bazlı, e, kar koruma olsun veya, e, zararda kalmama açısından, e, önemli hususlar olduğunu düşünüyorum. Umarım, e, verdiğimiz bu bilgiler de sizler için faydalı ve değerli olacaktır. E, bu üç hisseyi bu şekilde değerlendirdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Herkese, e, güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta sonu, hafta içinde bol kazançlı günler dilerim. E, kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz seviniriz. Herkese tekrardan iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.